İşte Müslümanlar ekonomik olarak güçleniyorlar, siyasi olarak güçleniyorlar. Ama ahiret elden gidiyor, farkında değiliz yani. Ahireti kaybettiğimizin, yitirdiğimizin farkında değiliz. Birazdan bunu açmaya çalışacağım. Üç. Yahudileşme temayülünün üçüncü göstergesi, dinde gösteriş. Bir gösteriş dini ortaya çıkıyor yani. Görünürlülük, görkem, göze girmek, göze girmek. Yaptığımız her işin dünyadaki görüntüsünü, görselliğini, gövde gösterisini önceliyoruz. Eskiden sağ elin verdiğini sol el bilmezdi. Ama şimdi boy boy yardımlarımızın reklamını yapmamız gerekiyor. Pazarlamamız gerekiyor. Propagandasını sanki yapmamız gerekiyor yani. Hani nerede sağ el nerede, sol el nerede? Bekliyoruz ki yaptıklarımızdan dolayı herkes bizi tebrik etsin, herkes bizi alkışlasın. Parmakla gösterilen adam olalım. İşte şudur o iyiliği yapan, işte şu kimsedir bu kadar hayrı yapan noktasına geldik, dayandık yani. Allah'ın görmesi sanki yetmiyormuş gibi illa da insanların da görmesini istemeye başladık. Dinde gösteriş ya da gösteriş dinine doğru kayıp gidiyoruz yani.